Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere M E X C borsasının düzenlemiş olduğu yeni yıl etkinliğini tanıtacağım. Etkinliğe katılmak çok basit. Söyleyeceğim adımları takip ederseniz çok kolay bir şekilde girişinizi yapar, hesabınızı onaylar ve yedi iş günü içinde de paranızı alırsınız. Şimdi arkadaşlar, M E X C borsası nedir? M E X C borsası bir tane altcoin borsası. Hacim olarak yirmi sekizinci sırada. Bu yüzden de güvendiğim bir borsa. O yüzden de ben sizlere, e, <clears throat> ben sizlere tanıtmaya karar verdim. Elimden geldiğince güvenli borsaları size tanıtıyorum. Emin olun ki yani sizin bir sorun yaşamanız benim bin sorun yaşayam, e, yaşayacağım anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar diyor ki yılbaşı özel on bin, on bin dolar değerinde doge ödül havuzundan pay almak için arkadaşlarınızı davet edin. Yeni yılı kutlamak için M E X C yılbaşına özel on bin dolar değerinde doge hediye etmeye karar verdi. Arkadaşlarınızı davet ederek bonus kazanın. Yani hem siz hem sizi davet eden kişi eşit bir şekilde pay alıyor. Mesela siz eşinizi, dostunuzu davet ettiğinizde onlar yüz T L kazanırsa siz de yüz T L kazanmış olursunuz. Etkinlik süresi başlangıç yirmi bir Aralık, bitiş yirmi dört Aralık. Birinci etap ödülü üç bin yedi yüz dolar değerinde doge ödül havuzundan pay almak için arkadaşlarınızı davet edin diyor. Yani girişinizi yaptınız, kimlik doğrulamanızı tamamladınız. Ardından yedi iş günü içinde on Dogecoin kazanıyorsunuz. Bu da yirmi sekiz T L yapıyor. Peki bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Buraya mail adresimizde şifre oluşturduktan sonra giriş yapıyoruz. Ardından şu kısma, yani profil kısmına geliyoruz. Rumuz ayarla kısmından şu kısma basıyoruz. Ben gelişmiş K Y C'mi tamamlamadım. Bu benden kaynaklı bir sorun arkadaşlar. Siz birinci K Y C'yi ve gelişmiş K Y C'yi tamamlıyorsunuz. İkisi yeşil bir şekilde oluyor arkadaşlar. Tik geliyor ikisinin üstüne. Ardından şuradaki I D, U I D yazan numara yerden şu kodu alıyorsunuz. Bu sizin kimliğiniz. Yani hesap kimliğiniz. Şuraya geliyorsunuz tekrardan şuraya. Basıyorsunuz üstüne. Ve formu doldurun kısmından arkadaşlar. Basıyorsunuz tekrar.
Yanıtınız kısmına I D'nizi yapıştırıyorsunuz ve gönder diyorsunuz. K Y C'nizi tamamladıktan ve bunu girdikten sonra on Dogecoin yedi iş günü içinde hesabınıza geçmiş oluyor. Bu arada bana gelen ödüllerin yarısını ben referanslarıma geri vereceğim. Ee, hesabı onaylanan ve parasını arkadaşlarım, parasını alan arkadaşlarım aldığı gün bana özelden mesaj atabilir. İkinci etkinliği arkadaşlar, altı bin dolar değerinde Doge ödül havuzundan pay almak için alım satım yapın diyor. Burada da buraya on dolar yüklüyorsunuz. Yani hangi borsayı kullanıyorsanız on dolar değerinde T R X veya X M gönderin. Ardından B T C paritesini seçin veya herhangi bir parite. B T C çok oynamadığı için ben B T C, e, söylemek istedim. Buradan on bir defa alım satım yapın. Yani, e, şu şekilde yapabilirsiniz. altı defa al, altı defa al, beş defa sat yapabilirsiniz. on bir yapar. İkisine katılmış olduğunuz arkadaşlar. Birincisi on doge, ikincisi yirmi. Yani toplamda alım satım yaparaktan otuz Dogecoin kazandınız. Bu da seksen T L yapıyor. Ben de, e, geldiği zaman ben de size kırk göndereceğim. Bu da yüz yirmi T L yapar. En son arkadaşlar bu diyor ki etkinlik tweetini retweetleyin ve üç yüz dolar değerinde Doge kazanma şansı yakalayın. Biraz şans faktörü giriyor devreye bu, bu etkinlikte, yani en son şeyde, en son promosyonda. Şuraya geliyorsunuz. Buraya tıklayın. Girişimi yapıp tekrardan videoyu başlatacağım arkadaşlar. Girişimi yaptım arkadaşlar. Şimdi şuraya otomatik çıkıyor da bende otomatik çıkmadı. Şuraya M X C yazıyorum. Evet, M X C çıktı arkadaşlar. Şu kısma basıyorum. Bakın, dönen kısma basıyorum. Retweet yap diyorum. Ve bitiyor. Ardından tekrar hesabıma geliyorum arkadaşlar.
Baştakini yanlış yapmışım arkadaşlar. Şuradan on U S D T four of doge yazması lazım. Yani bu sabitlenen de tweet'i şöyle retweetleyin. Retweetlediğin ve tekrardan hesabınıza dönün. Yapacağınız adımlar bu kadar arkadaşlar. Ee, son olarak şunu eklemek istiyorum. Borsalar bizim kimliğimizi ve resmimizi neden ister? Borsalar bizim kimliğimizi ve resmimizi bizim kara para haklamam, e, aklamamamız için, yani, e, gidip de buraya beş yüz, yani beş yüz milyon, bir milyar para yükleyip de kötü yolla gelen bir parayı temiz paraya çevirip banka hesabımıza çekmemek için. Bu yüzden bizim buraya para yatırdığımızda ve çektiğimizde bankaların bizim e, ismimiz üzerine olması gerekiyor. Ayrıca doğru bir kişi olup olmadığımızı anlamaları için kimliğimizi ve selfie fotoğrafımızı isterler. Yani bu yüzden e, endişe etmeyin bu konuda. Onun dışında yani kimliğinizi bir dolandırıcıya verdiniz diyelim, herhangi borsa değil de başka birine, bu adam gidip de sizin üstünüze hiçbir şey yapamaz. En fazla yapacağı sizin üzerinize bir tane şirket kurması. Bu da daha çok sizin işinize gelir. Gidersiniz o şirkete alırsınız. Ama gidip de bankadan kredi çekemez. Çünkü bankalar daima ıslak imza alır. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.